Benim kanaatim, milli şairimiz Nazım Hikmet dünya çapında büyük bir şairdir. İman olmadan bir insan öyle şiir söyleyemez. O kadar sevgi dolu olamaz. O kadar sevgiyi içli ifade edemez. Tam bir aşık ruhu var. Tam Allah aşığı ruhu var. Ama komünist baskıdan, o devrin dehşetinden Allah'tan bahsetmemiş olabilir. Gizlice iman etmiş olabilir. Zaten imanını da şiirin içerisine koymuş. O kelime özel seçilmiş bir kelime.
Tabii.
Bir daha söyle o şiiri.
Tabii inşallah. Ben bir insan, Türk şairi Nazım Hikmet ben, tepeden tırnağa iman, hasret ve ümitten ibaret ben.
Bak, tepeden tırnağa iman. Ne imanı bu? İslam imanı, Allah'a iman. İman seçilerek kullanılmış bir kelime. Dini anlamı vardır imanın. Başka türlü kullanılmaz. Yani klasik bütün kitaplara bakın, başka anlamda kullanılmaz. Bu anlamda kullanılır. Ben rahmetli şairimiz diyorum. Kıymetlidir, değerlidir. Şiirleri çok içlidir, sevgiyi çok güzel ifade eder. Asil bir insandır. Çok çile çekmiştir. Gaddarlardan çok zulüm görmüştür. Utanç duyuyoruz şu an ona yapılan zulümden. Allah günahları varsa taksiratını affetsin. Efendim, inşallah cennette kardeş oluruz. İnşallah.